Merhaba canlarım, sevgili öğrencilerim. Ben matematik öğretmeni Sevim Öğretmen. Sevimli Matematik online ders platformu olarak hem ücretsiz hem de ücretli derslerimiz ile sizin yanınızda olmaya devam ediyoruz. YouTube üzerinden ücretsiz olarak yayınladığımız en eğlencelisinden konu anlatım videolarımız, daha da eğlencelisinden canlı yayında soru çözümlerimiz, daha da eğlencelisinden yeni nesil soru çözümlerimiz ile motivasyon, sohbetler, muhabbetler, canlı yayınlarımız ile hep sizin yanınızdayız. Eğer siz de bizimle birlikte bu yolda yürümek isterseniz hemen ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip bol bol yorum atarsanız da çok güzel olur. Çok teşekkür ederiz. İzlemeyenler için geçen hafta yaptığımız derslerin linkini de aşağıya ekliyorum. Sorumuza bakıyoruz canlarım. Yukarıdaki şemaya göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır demiş. Bakalım bunlar bir nedir? Tam sayılarda çarpma işlemi değil mi? Peki nasıl yapacağız? Artılar var, eksiler var. Ne yapıyorduk hocam bunlarda artıları eksileri gördüğümüzde? Şöyle yapıyoruz. Eğer çarptığımız iki sayı da negatif bir sayıysa, yani eksi ise şuraya not olarak düşmek istiyorum. Eksi ile eksinin çarpımı nedir biliyor musunuz sonucu? Artıdır. Peki hocam eksi eksi değil de artı artı olsaydı ne olurdu? İkisi de artı olsaydı. E zaten normal günlük hayatta kullandığımız yani dört kere beş yirmi gibi. Önlerine artı koyuyor muyuz? Hayır. E, artı dört çarpı artı beş nedir? E, artı yirmidir. yirmidir yani. Aynı şey. O zaman artı ile artının çarpımı nedir? Yine artıdır. Peki işin rengi nerede değişiyor? İşin rengi şurada değişiyor. Bir tanesi artı. Eğer diğeri eksi ise bunun cevabı eksi, yani negatif çıkıyor. Ya da baştaki eksi, ikincisi artı olabilir. Zaten çarpma işleminin neydi? Değişme özelliği vardı değil mi? Sayılar yer değiştirebilir. Yani dört kere beş de beş kere dört de nedir? yirmidir. O yüzden değişse de bir şey değişmez. Ee, peki eksi ve artı yan yana gel çarpıldığında ne oluyor? Eksi oluyor. Bu küçücük notu unutmazsanız eğer tam sayılarda çarpma ve bölmeyi ne yapabiliriz? Çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Hocam biraz önce çarpma ve bölme dediniz. Bölmede de aynı kural geçerli mi? Evet geçerli. Aynı kural geçerli. Çarpmada neler oluyorsa bölmede de aynısı. Yani bölmede de eksi ile eksi bölündüğünde artı oluyor. İsterseniz onu da not olarak yazalım buraya.
Sonraki sorularda bölme yapacağız çünkü. Bakın biz negatif bir sayıyı negatif bir sayıya böldüğümde pozitif bir sayı elde ediyorum. Pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya böldüğümde pozitif bir sayı elde ediyorum. Pozitifi negatife böldüğümde negatif, negatifi pozitife <laughs> böldüğümde negatif elde ediyorum. Aynı çarpma işlemindeki gibi. Aslında sadece çarpma işlemindeki şu dört tane kuralı, hatta dört bile değil, bakın şu zaten yukarıdakiyle aynı, üç tanesini ezberlediğinizde, öğrendiğinizde ne oluyor? Bölmeyi de yapabiliyorsunuz. Aslında tam sayılarla alakalı herhangi bir probleminiz kalmamış oluyor. Şimdi soruya geçelim. Bakıyorum eksi üç çarpı eksi dört. Önce işaretleri çarptıralım, olur mu? Eksi ile eksinin çarpımı biraz önce hocam söylemişti diyeceksiniz. Neydi? Artıydı. Harika. Sonra üç ile dördü çarpmak. üç kere dört on iki. İşte bu kadar. Şimdi diğerine bakıyorum. Önce işaretler. Eksi ile artının çarpımı eksiydi. dokuz ile ikiyi çarpıyorum. on sekiz oluyor. Değil mi? Evet. Peki hocam aşağı geldik. Keşke şuralara şöyle on iki ile on sekizin çarpımını da verselerdi. E, çarpmayla toplama karışırdı. Biraz zor bir soru olurdu. Eminim yanıltıcı olurdu. Ama toplama bu. Bakıyoruz. on, artı on iki ile eksi on sekizi ne yapmamızı istemiş? Toplamamızı istemiş. Peki bunları toplarken ne yapıyorduk? Diyorduk ki on iki lira param var, on sekiz lira borcum var. on iki liramı borcuma yatırdım. Geriye ne kalır? altı lira borcum kalır. Borç olduğu için nedir? Eksi altıdır. O zaman cevap da ne olur? Eksi altı olur. Yani Adana. Evet canlarım, baktım yorumlarınıza, harikaydı. Ağlar gelmiş. Ağlar harika. Ayasofyalar süpersiniz. <laughs> Ahtapotlar güzel. Amasyalar, Ankara'lar. İşte bu. Harikasınız. İşte benim öğrencilerim. Hiç hız kesmeden o zaman ne yapalım? İkinci soruya geçelim. Nasıl geçelim? Uçakla geçelim. Size uçak gönderiyorum ama dikkat edin. Size çarpmasın. Hemen eğilin, olur mu? Ve kanatlarına tutunun. Haydi ikinci soruya geçiyoruz. <laughs> İkinci soru gelsin. Evet canlarım, sorumuza baktığımızda hem toplama var, hem çarpma var, hem de böyle negatifli pozitifli her şey var. Ne yapacağız peki buralarda? Şunu yapacağız. Öncelik nerede? altıncı sınıfta öğrendiğiniz işlem önceliği. Önce neydi? Üslü sayılar değil mi? Üslü sayılar. Bakın bunları da hatırlayalım. Sonra parantez içi. Daha sonra çarpma ve bölme.
Peki hocam hem çarpma hem bölme varsa ne yapacağız? O zaman soldan sağa doğru yapacağız. Yani hangisi soldaysa önce ondan başlayacağız. En son ne? En son toplama ve çıkarma. İşte bu kadar. Şimdi bakalım sorumuza. Öncelik nerede? Çarpma var. O zaman çarpmada. Demek ki önce eksi üç ile eksi dördü çarpmalıyım. Haydi çarpalım. Önce işaretleri çarpıyoruz hocam. Eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artı. Sonra üç ile dördü çarptım. on iki. Şimdi artık onu yerine yazıp şöyle yeniden sonucumuzu yazalım. Buraya sıkıştırmayayım. Şöyle aşağı sık yazalım. Hı. Eksi iki artı bulduğumuz sonucu yazıyoruz. Nedir? Artı on iki. Şimdi toplayalım. iki lira borcum var. on iki lira param var. Borcumu kapattım. Ne kadar kalır? Cebimde on lira kalır. on lira nerede? Benim cebimde. O zaman artı on. Artı on ile on aynı şey midir? Tabii ki aynı şeydir. Cevap ne olur? C olur. Sevimli Matematik'te canlı Zoom dersleri, birebir online özel dersler ve her şey dahil video dersler olduğunu biliyor musunuz? Video derslerimizin içerisinde konu anlatım, soru çözüm, yeni nesil soru çözüm, yazılıya hazırlık ve motivasyon videoları dahil P D F dosyalar da sizlerle paylaşılmaktadır. Tüm eğitimlerimiz için hepsi ve daha fazlası için bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Hemen şu beğenileri bir arttıralım. Kaçıncı beğeninin sizin olduğunu yazarsanız da çok sevinirim çocuklar. Haydi bakalım beğenilerimizi birazcık arttıralım. Aramıza yeni katılanlar varsa hemencecik abone olursanız çok sevinirim. Çok güzel olur. Arkadaşlarınıza davet edin. Onlar da gelsinler. Yeni sorumuza geçelim hiç vakit kaybetmeden. Neyle geçelim? Balonlarla geçelim. Herkes bir balona tutunsun. Hangi renk balona tutundunuz? Onu yazın ve diğer sorumuza geçelim. Kaçıncı sorumuza geçiyoruz? Üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz gelsin. Sorumuza bakıyoruz. Sorumuzda yok yok her şey var. Çarpmalar, bölmeler, parantezler, köşeli parantezler. Peki hocam ne yapacağız burada? Önce köşeli parantezlerin içine yapacağız. Bakın iki tane köşeli parantezimiz var. Şurada göstereyim şöyle kırmızıyla. Gördünüz mü? İki tane köşeli parantezimiz var. Önce köşeli parantezlerimizin içini bulmak zorundayız. Sonra diğer işlemler. E, peki burada normal parantezler de var. Onlar ne için? Onlar sayılarımızın işaretleri karışmasın diye. İşte eksi yirmilerle artı otuz altılar, yani artılar eksiler karışmasın diye koyuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi eksi yirmiyi eksi dörde böl demiş. Önce işaretleri bölüyorsunuz. Eksinin eksiye bölümü neydi? Eksinin eksiye bölümü düşünüyorsunuz neydi? Artıydı değil mi? Eksi eksi artı.
yirmiyi dörde bölüyorsunuz normal bir şekilde. yirmiyi dörde böldük. beş buluyoruz. Harika. İlk köşeli parantezimizin içinde kaç bulduk? beş. Artı beş. İkinciye bakıyorum. otuz altıyı eksi dokuza bölmemizi istemiş. Birinin işareti artı, birininki eksi. Ne oluyordu? Eksi. Cevap eksi olacak. otuz altıyı normal bir şekilde dokuza bölüyorsunuz. otuz altıyı dokuza böldüm. dört bulurum. Ama eksi dört. Şimdi son durumda bulduklarımızı aşağıya yazalım. Köşeli parantezimizin ilk köşeli parantezimizin içindekini artı beş bulduk. Çarpı. Diğerini ne bulduk? Eksi dört. Harika. Şimdi normal çarpacağız. Çarparken ne yapıyoruz? Yine önce işaretler. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Sonra beş ile dördü çarptım. yirmi. Eksi yirmi. Kaykaycı köpeğimiz gelsin. Kaykayına atlasın. Yani bizi alsın kaykayına ve nereye götürsün? Sıradaki sorumuza götürsün. Kaçıncı soruya geçiyoruz çocuklar? Kaçıncı soruya? Dördüncü soruya geçiyoruz. Haydi bakalım. Güzel tablolu bir sorumuz var. Acaba nedir? Şimdi çocuklar şu şekilde şuradakilerle yukarıdaki yatay olanlarla dikey olan sayılar birbirleriyle çarpılıyor. Hangileri? Bakın şuradaki ile şuradaki çarpılıp işte eksi altmışı buluyoruz. Hadi bulalım. Eksi beş ile neyi çarparsam eksi altmışı bulurum. Bir kere hocam önce işaretten başlayalım demeniz lazım. Haydi işaretten başlayalım. Eksi ile neyin çarpımı eksidir? Hatırlayalım. Eksi ile neyi çarptığımızda cevap eksi çıkıyordu? Artıyı, değil mi? O zaman demek ki bu sayımızın işareti ne olacak? Artı. Peki ben beş ile neyi çarparsam altmış yapar? beş ile on ikiyi çarparsam altmış yapar tabii ki. Harika. Devam ediyoruz. Bizden buradaki K'yı bulmamızı istemiş ama K'ya gidene kadar e, şunu da bulmamız lazım, buradaki boşluğu. Şimdi buradaki boşluğu bulabilmek için bakalım. Burada bir sayı var. Bu sayıyla eksi yediyi çarptığımda ne buluyorum? Bakın şöyle yazalım. Buradaki sayıyla eksi yediyi çarptığımda yirmi bir buluyorum. Önce işaretten başlayalım. Eksi ile neyin çarpımı? Bakın bunun önünde hiçbir şey yoksa artıdır. Artıdır. Eksi ile neyin çarpımı artıdır? Eksi ile eksinin çarpımı değil mi? O zaman şuradaki sayının işareti ne olmalı? Eksi olmalı. Peki yedi ile neyi çarparsam yirmi bir yapar. yedi ile üçü çarparsam yirmi bir yapar. Buradaki boşluğu da bulduk. Artık K'yı bulmak kolay mı? Çok kolay. Neden? Eksi üç ile artı on ikinin çarpımı neyi verecek bana? K'yı verecek. Haydi yazalım. Eksi üç çarpı artı on iki. Çarptığımızda K'yı bulacağız. Önce işaretler eksi ile artıyı çarptım. Eksi üç ile on ikiyi çarptım. otuz altı. K'yı bulduk mu? Bulduk. Eksi otuz altı. Cevap Bolu. Yani diğer sorumuza geçelim mi? Ne dersiniz? Tabii ki geçelim. Kaçıncı sorumuz geliyor? Beşinci sorumuza doğru geçiş yapıyoruz hep birlikte eğer hazırsanız.
Evet, hazır mısınız? Nasıl geçelim peki? Martılarla geçelim mi? Haydi bakalım martıların kanadına tutunalım ve uça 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 geçelim. Hem bir üslü ifade hem de içeride eksi var. Ne yapacağız şimdi? Eksi dördün küpü sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir demiş. Bir de buradakileri de bulacağız tek tek. Nasıl yapacağız peki? Öncelikle üslü sayıyı bir hatırlayalım. ikinin küpü nasıl yazardık? iki çarpı iki çarpı iki idi değil mi? O zaman eksi dördün küpünü de bakın e, parantezin içinde eksi dört var. Bunun küpüyle şunun küpü aynı şeyler değildir. Biraz sonra bununla alakalı da soru çözeceğim zaten. Eksi dördün küpü diyorsa bize üç tane eksi dördü çarp diyordur aslında. Şunu da şuraya sıkıştırsak aslında. Heh. üç tane eksi dördü yan yana koy ve çarp. Ancak böyle bulabilirsin. O zaman çarpalım. Eksi dört ile eksi dördü çarpalım önce. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. dört ile dördün çarpımı on altıdır. Şimdi on altı ile eksi dördü çarpabiliriz. Şunu aşağıya indirelim. Çarpı eksi dört diyelim. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. on altı ile dördün çarpımı altmış dörttür. Demek ki cevabımızın ne olmasını istiyoruz biz? Eksi altmış dört. Pardon, hangisine eşit değildir demiş. Eksi altmış dörde eşit olmayanı bulacağız. Bakalım. Eksi altmış dört üzeri bir. Hangi sayının üzerine bir gelirse gelsin. Mesela beş üzeri bir. Size ne demek istiyordu? Bir tane beş. beş. İşte on dokuz üzeri bir. Bir tane on dokuz. on dokuz. O zaman eksi altmış dört üzeri bir de nedir? E, eksi altmış dörttür. Bir tane eksi altmış dört istemiş. Şimdi eksi iki üzeri altı. İşin boyutu tamamen değişti çocuklar. Eksi ikinin artık üzerinde e, şöyle parantez yok. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bu eksi iki, eksi bağımsız. Sadece ikinin üzerinde altı var. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şöyle ikinin üzerindeki altının cevabını bulup sonra başına eksi yazacağız. iki üzeri altı nasıl buluruz? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. altı tane ikiyi yan yana yazıp çarparak buluruz. Hemen çarpalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki, otuz iki ile de ikiyi çarpıyoruz. altmış dört. Demek ki cevap neymiş? altmış dört. E başında da bir tane eksi vardı hocam. O zaman eksi altmış dört. Bu bulduğumuz iki üzeri altıdan geliyor şu e, altmış dört. Eksiye, eksiye dokunamıyoruz parantez içinde olmadığı için. O öylece kalıyor. E bunun cevabı da eksi altmış dört. Güzel. Bizim cevaba eşitler. Şimdi eksi sekiz üzeri ikiye bakalım. Şöyle bir şey çekelim karışmasın. Hı. Bu defa parantezin içinde eksi sekiz. Demek ki şunu diyor bize. Eksi sekiz ile eksi sekizi çarp.
İkisi farklı şeyler çünkü. Eksi ile eksiyi çarptım artı, sekize sekizi çarptım altmış dört. Burası ne oldu? Artı altmış dört. Biz ne bulduk? Eksi altmış dört. Bizim cevabımıza eşit değil. Yine de ben sonuncuyu da bulmak istiyorum. Eksi dördün küpünü. Şöyle şuradan bulalım. Neden? Çünkü bakın burada bir parantez içinde bir işlem var. Burada parantez içinde olmayan bir işlem var. İkisinin sonucu değişiyor mu değişmiyor mu ona bakacağız. Yani çiftlerde değişir aslında. Tek sayılarda, üstü tek olanlarda değişmez. Onu da gözlemleyeceğiz biraz sonra. Şimdi çocuklar eksi dördün küpü. Bunu da şöyle yapıyoruz. dördün küpünü bulacağız. Sonra başına eksi koyacağız. dört çarpı dört çarpı dört diyeceğiz. dört ile dördü çarpıyorum on altı. on altı ile dördü çarpıyorum altmış dört. Şuraya da yazalım. Başında da eksi vardı hocam. Onu da buraya kondurmamız lazım. Evet. Eksi altmış dörde eşit oldum bizim bulduğumuzda oldu. Tamam, güzel. Cevabı zaten ne bulmuştuk? C bulmuştuk. Haydi sıradaki sorumuza doğru geçiş yapalım. Peki nasıl geçelim? Helikopterle geçelim. Helikopter gelsin bakalım. Haydi helikoptere atlıyoruz ve altıncı sorumuza geçiyoruz. Evet, sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu sıfırdır demiş. Demek ki hepsini tek tek bulacağız. Aslında burada dört soru birden yapmış olacağız. Haydi yapalım. Eksi yedi ile eksi yediyi çarpıyoruz. Öncelikle tabii ki ne yapmalıyız? İşaretleri çarpmalıyız. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı yedi ile yediyi çarptım. kırk dokuz artı eksi kırk dokuz aşağıya indiriyoruz. Artı kırk dokuz ile eksi kırk dokuzu toplamamızı istemiş. kırk dokuz lira param var, kırk dokuz lira borcum var. Borcu ödedim. Ne kadar param kalır? Hiç param kalmaz. Yani sıfır. Buraya geldik B şıkkına. Eksi sekizi artı ikiye bölmemizi istemiş. Öncelikle neyi bölüyoruz? İşaretleri. Eksinin artıya bölümü neydi? Eksiydi. Sonra sekizi ikiye böldüm. dört. Sonra yanlarındakileri tekrardan yazıyorum. Eksi parantez içinde artı dört. Çocuklar eksi dört eksi artı dört. Biz bunlarda ne yapıyorduk hocam? Arada hep artı olsun istiyoruz biz. Biliyorsunuz bunu. Şununla şunu yer değiştiriyorduk. O zaman eksi dört artı eksi dört oluyor. Yani bu artı ortaya geçiyor, eksi içeriye geliyor. Neden? İşlem kolaylığı olsun diye. Bu şekilde çok daha kolay işlem yapıyoruz. Şimdi artık yapabiliriz işlemi. Eksi dört artı eksi dört. dört lira borcum var. dört lira daha borcum oldu. Ne kadar borcum olur? sekiz lira. Borç olduğu için nedir? Eksi sekizdir. C seçeneğine bakalım.
Ee, öncelik nerede? Öncelik çarpma işleminde, o zaman şurayı yapmalıyız. Peki hocam şu eksi bunun eksisi mi? Yoksa nedir yani bu? Çocuklar bu eksi buradakini çıkartma işlemi olarak alalım. Şu on beş normal artı on beş olarak düşünelim. Hatta şu on beşi şöyle parantez içine alalım. on beş artı olduğuna göre şöyle artıyı da yazayım hatta. on beş artı artı on beş yani. Artı ile eksinin çarpımından ne gelecek? Eksi. on beşte üçü çarpıyorum kırk beş. Şimdi geri kalana indirelim. on beş eksi eksi kırk beş. Harika. Eksi ile eksi yan yana geldi. Ne oluyordu? Artı oluyordu ikisi birlikte. O zaman on beş artı kırk beş nedir? altmıştır. Sıradakine bakalım. Eksi dört bölü eksi dört. Öncelikle eksinin eksini eksiye bölümü artıydı. dördün dörde bölümü bir. Demek ki burası artı bir. Artı bir tane de şurada artı bir var. bir ile biri topladım. Ne bulurum? iki bulurum. Hangisinin sonucu sıfırdır demiş. A seçeneğinin sonucu sıfırdır. En başta bulmuştuk zaten ama diğerlerini de yapmış olalım diye çözdüm. Güzel oldu bence. Sizce? <laughs> Hadi bakalım yorumlara bekliyorum. Sırada yedinci sorumuz geliyor. Hemen geçelim yedinci sorumuza doğru. Evet, sorumuza bakıyoruz. Çok daha güzel bir soru. Görüyorsunuz bizim çocuk da havalara uçtu sevinçten. Evet, öncelikle öncelik nerede? E hocam üslü sayı varsa önce üslü sayıyı bulmamız lazım. O zaman eksi ikinin küpünden başlayalım. Eksi ikinin küpünü bulalım bakalım nasıl bulacağız? Ne yapıyorduk? Eğer bu parantez içindeyse demek ki şu demek. üç tane eksi ikinin yan yana koyulup çarpılması demek. Eksi ile eksiyi çarpıyorum. Artı iki ile ikiyi çarpıyorum dört. Sonra artı dört ile eksi ikiyi çarpacağız. Artı ile eksinin çarpımı eksi dört ile ikinin çarpımı sekiz. Demek ki bunun cevabı neymiş? Eksi sekizmiş. Sonra üçün karesini bulacağız. Haydi bulalım. üçün karesi nedir? üç çarpı üçten dokuzdur. Peki sıfır üzeri dört. sıfırın üzerine ne koyarsanız koyun sıfırdır. Ama açıklayayım. dört tane sıfırı yan yana yazıp çarpmanızı istemiş. sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır nedir? sıfırdır. İsterse sıfırın üzerine dokuz yüz doksan dokuz olsun gene sıfırdır. Şimdi bulduklarımızı yerine yazalım. Bu aslında neydi? Bu aslında eksi sekizdi. Bulduk bunu. Şu dokuz, bu da ne? sıfır. Şöyle yana doğru tekrardan yazmak istiyorum. Eksi sekiz artı dokuz eksi sıfır. Haydi yapalım. Eksi sekiz ile dokuzu toplamamızı istemiş. sekiz lira borcum var. dokuz lira param var. Borcumu kapattım. bir lira cebime param kalır. Yani cevabımız ne olur? B seçeneği Bursa.
Sorumuza bakıyoruz. Güzel bir soru. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kesir demek bölmek demektir. Yani çocuklar mesela beş bölü beş kesri aslında şunu ifade eder size. beşi beşe böl. Yani şudur. beşin beşe bölümü. Bunların hepsi birbirine nedir? Aynısıdır. O zaman kesir bölmek demek ise biz de bunları ne yapacağız? Böleceğiz. Peki hangilerini bölebilirim? Eğer yukarıdaki ve aşağıdaki yani pay ve payda kısımdakiler çarpım durumundaysa bunları birbirine çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? Bölebilirim. Bunları çarpıp mı bölelim? Hayır, çarpmadan sadeleştirerek gitmemiz lazım. Sadeleştirme yapardık, hatırlıyor musunuz kesirlerde? Nasıl sadeleştiriyorduk peki? Hemen göstereyim. Biraz önce beş bölü beşten örnek verdik. Ondan gidelim yine. beş bölü beş. beşin beşe bölümü. Yani ikisini de sadeleştiriyorum. beş ile beşi sadeleştirdim. Ne bulurum? beşin beşe bölümünden bir bulurum. O zaman burada da neyi uygulayacağız? Aynı mantığı uygulayacağız. Sadece işaretlerine bakmamız lazım. Haydi gelin işaretlerini bulalım. Önce yukarının işaretlerini, sonra aşağının işaretlerini bulalım. Ondan sonra da cevabı buluruz. Önce yukarının işaretlerini buluyorum. Eksi ile artının çarpımı nedir? Eksidir. Sonra şurada da bir tane eksi var. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Demek ki yukarının işareti artı. Çizgiyi çektik. Sonra buraya geldim. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Sonra eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Onu da buraya yazıyorum. Harika. Son durumda sadeleşebilenleri sadeleştirmek istiyorum. Bakın dokuz var, dokuz var. Hepsi çarpım durumunda olduğu için dokuz ile dokuz sadeleşti. Ne olur o? bir. Değil mi? bir yazsak da olur, yazmasak da olur. Şunun işaretini bir yazalım önce. Artıyla artının bölümü nedir? Artıdır. Yani cevabımız artılı bir şey çıkacak bir kere. Eksi gitti. Şimdi tamam, cevap artı. dokuzu dokuza böldüm. Bununki bir. Tamam, harika. bir çarpı. on dokuzu on dokuza bölüyorum. Bununki de bir. Çarpı yirmi dokuzu yirmi dokuza bölüyorum. Bununki de bir. Artı bir çarpı bir çarpı birden ne olur? Artı bir buluruz. Evet canlarım, harikasınız, harikaydınız. <laughs> Süpersiniz. Penguenle ben gerçekten yorumlarınıza bayıla bayıla bakıyoruz şu anda. Hoşçakalın çocuklar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.